Kanal 6 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz de Kanal 6 ailesi olarak bu anlamlı günde tüm dünya kadınlarını içtenlikle kutluyoruz. Dünya Kadınlar Günü ile ilgili etkinlikleri az sonra ekrana getireceğiz.
Gülcan bir hayat kadını. 14 yaşındayken ailesinin baskısıyla kendinden yaşça büyük biriyle evlenmek zorunda kalmış. Kocasının ağır baskılarına dayanamayan Gülcan da aynı kaderi paylaştığı bazı kadınlar gibi çareyi İstanbul'a kaçmakta bulmuş.
Ben 14 yaşında evlendim. 18 yaşında kocamı bıraktım. 6-7 ay sonra bu işin içinde kendimi buldum.
İstanbul kazan Gülcan Kepçe. Hangi kapıyı çalsa hep o çirkin teklifle karşılaşmış. Gülcan bir süre dirense de hikayenin gerisi malum.
Zor durumdasın. İlla ki bizim toplumumuzda dul bir kadın olmak zaten belirli bir zorlukta yaşıyorsun.